Mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın selamı hepimizin üzerine olsun. Bugünkü tarifimiz tavuk şiş yapacağım. Şurada iki adet e, fileto tavuk göğsü var. Onu küp küp doğruyorum. Yani kuşbaşı e, gibi doğrayacağım. Ve tavuğumu doğradım bu şekilde. Üzerine bir adet yumurta, bir yemek kaşığı elma sirkesi, iki yemek kaşığı soya sosu, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı dolusu da toz biber. Damak tadına göre tuz ilavesi yapıyorum. Fazla tuz atmayın çünkü soya sosu tuzlu oluyor. Bir yemek kaşığı da mısır unu. Güzel bir şekilde bunu harmanlıyoruz. Evet, güzel bir şekilde harmanladık. Bunu yarım saat buzdolabında dinlendirseniz daha lezzetli olur. Burada şişlerim var. Onları da suya bırakmıştım. Tavuğumu şişlere takacağım. Şöyle şişlerimize geçirdik. Tavuk etlerimizi şöyle kalan sosu da üzerine gezdiriyoruz. Evet, şöyle göz kararı sıvı yağımızı döküyoruz. Çok olmayacak şekilde. Tavuk etlerimizi tavamızın içerisine alıyoruz. Sosunu da üzerine döküyoruz. Tavuk etlerimizin üstünü örtüyoruz. Yarım ama. Şöyle. Evet, bu şekilde tavuk etlerimizi çeviriyoruz. Yumuşacık, içi sulu sulu oluyor. Evet. Tavuk şişlerimiz pişiyor. İçi böyle sulu sulu oluyor. Tabii ki yumurtanın akları etrafına dağılabilir. Sorun değil. Onu sonradan sıyırabilirsiniz. Gerçekten çok güzel oluyor. Burada tavuğumuzun sosunu yapıyoruz. Bir buçuk su bardağı yoğun yoğurt, yani böyle katı yoğurt. Sulu olmayacak. Bir diş ezilmiş sarımsak. Bir yemek kaşığı dolu elma sirkesi.
Bir yemek kaşığı dolusu da tahin. Bir çimdik tuz. Tuzu damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Güzel bir şekilde sosumuzu karıştırıyoruz. Tavuğumuz pişti, servise geçiyoruz. Sosumu tabağımın içerisine aldım. Tavuk şişlerimi üzerine koyacağım. Evet, tavuk şişlerimiz bu şekilde mis gibi oluyor. Hafif ve pratik bir tariftir. Bildirimleri açıp sayfama destek olursanız çok memnun olurum. Afiyet olsun. Allah'a emanet olun hepiniz inşallah.